altmış yedi bin metrekare alan üzerine kurulu dünya standartlarında bir eğitim kampüsü. iki bin yirmi L G S'de öğrencilerimizin yüzde altmışı Malatya Devlet Fen Liselerine yerleşme puanı alarak başarılarına bir yenisini daha ekledi. Bu yılda pandemi sürecinde hazırlıklarımızı tamamladık. Açık hava dersliklerinin kullanımı, az öğrenci çok servis mantığıyla pandemiye uygun ulaşım imkanı, büyük ve ferah sınıflarda sosyal mesafeye uygun sıra düzeni, en lezzetli yemekler, en büyük, en ferah yemekhanelerde Özel İbrahim Yücel Okullarında. Özel İbrahim Yücel Okulları pandemiye hazır. Yatırımınızı geleceğe, çocuklarınıza yapın.